Dünyanın ilk imparatoru Akadlı Sargon. Efsaneye göre kaderinde hükmetmek olan Akadlı Sargon, dört bini aşkın yıl önce Mezopotamya'da dünyanın ilk imparatorluğunu kurmuştu. Dünyanın ilk imparatorluğunun kurucusu Sargon, düzen ve adalet getirmişti. İsmi gerçek kral anlamına gelen Sargon, milattan önce iki bin üç yüz otuzda Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bereketli toprak Mezopotamya'da dünyanın ilk imparatorluğunu kurmak için isminin de anlaşılan bu meşrutiyetten faydalanmıştı. O ve varisleri dünyaya askeri dayanıklılıktan çok daha fazlasını kapsayan bir güç anlayışını miras bıraktı. Yalnızca savaşları kazanarak veya düşmanlarına korku salarak değil, aynı zamanda düzen getirerek, adalet dağıtarak ve halkın korkuyla karışık bir saygı duyduğu tanrıların yeryüzündeki temsilciliğini yaparak da kendilerine itaat edilmesini sağlamışlardı. Efsaneye göre Akad kralı Sargon, rahibe bir anneden gizlice dünyaya gelmişti. Annesi onu nehrin akıntısına bırakmış, daha sonra sıradan bir işçi tarafından bulunarak yetiştirilmişti. Sargon gençliğinde arzu, bereket, fırtına ve savaş tanrıçası olan ve kendisini seven İştar tarafından ziyaret edilmişti. Ondan ilham alan Sargon, karanlıktan yükselmiş ve tüm dünyayı kasıp kavurmuştu. Hikayeden Sargon'un Mezopotamya'ya hükmedecek kadar güçleneceği ancak yine de naciz bir kökene sahip olduğu açıkça anlaşılabiliyor. Akadlar medeniyetleri Akad'ın hemen güneyinde bin yıldır büyüyüp gelişen Sümerlere uzun süre destekçi olmuştu. Güçlü bir rakip ve nihayetinde yöneticileri olarak karşılarına çıkmadan önce Sümerlerden çok şey öğrenmişlerdi. Köklü bir toplumun kıyılarındaki hırs dolu halkın zamanla gücü ele geçirdiği böylesi bir süreç, Yunanistan'ı fetheden Romalılar ve Çin'i istila eden Moğollar gibi büyük imparatorlukların kurucuları tarafından tarih boyunca tekrarlanacaktı. Sargon'dan sonra güçlü bir otorite kuran torunu Naramsin, kendisini Akad'ın tanrısı ve dünyanın dört bölgesinin kralı ilan ederek ilk tanrılaştırılan kral olmuştur.
Akad, yeryüzünün ilk güçlü imparatorluğu olan Akad İmparatorluğu'nu merkez topraklarını oluşturuyordu. Naramsin Steli. Naramsin, Büyük Sargon'un torunuydu. Hükümdarlığı sırasında imparatorluk doruk noktasına ulaştı. Sargon'un torunu olan Akad Kralı Naramsin, milattan önce iki bin yüz doksan iki bin yüz elli dört. Lulubilerin bir başka kralı Satuni'yi yenilgiye uğrattığı bir savaşın ardından yaptırdığı Elam başkenti Susa'da bulunmuş olan ve günümüzde Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergilenen Zafer Steli'nde benzer bir kompozisyon görülür. Stelde güneş diski altında ay, sin, boynuzlu miğferiyle Naramsin ordusuna komutanlık etmektedir. Miğferdeki bu boynuzlar aslında tanrılara özgü bir ayrıcalıktır. Güneş tanrısı Utu'yu simgeleyen, ışın saçan disklerin altında düşmanlarını ayakları altında ezen muzaffer kral. Sümerlerin ay tanrısının Semitikleşmiş hali olan Sin'in sevgilisi Naramsin ya da Sin'in adını alıp tanrılaşan kral. Sargon'un gençliği. Akad İmparatorluğu'nun Lugali Sargon, milattan önce tam olarak bilinmese de tahminen iki bin üç yüz yılında Mezopotamya'nın Azupiranu köyünde doğdu. Annesi bir Entum rahibesi. Babası Lay, Laipsumsa Akadlı bir haydut idi. Yaşadıkları yasak aşk olduğu için annesi onu doğurduğunda kendisini her yönden adamış olduğu tanrıça İstar'a karşı duyduğu korkusuyla bir sepette nehre bıraktı. Nehir, küçük bebeği sağ salim güneydeki Sippar kentine getirdi. Çiftçi Akki onu bulduğunda evlatlık oğlu olarak büyüttü. Sonradan Sargon Kiş kentine gitti ve orada asker oldu. Askerliği sırasında Akadlara karşı gönderildiği seferlerde başarılı oldu. Kimi kaynaklara göre Sargon veya babası Kral Urzubaba'nın kadeh taşıyıcısıydı ve giderek yükseldi onun yanında. Kiş kralı oluşu. Rivayete göre Lugal Zagesi bu gencin kendisini devirip tahtı elinden alacağını söyleyen bir kehanete olan korkusundan Urzu Baba'ya bir emir verdi. Antik Sümer inanışında kaderi belirli ölçüde etkilediği belirtilen insanlara ait ruhsal güç, yani mi, onda o kadar yüksekti ki fark edilmemesi zaten imkansızdı ve kehaneti doğruluyordu.
Urzu Baba Sargon'u Gutium çetesine karşı bir savaşa gönderip artçı birlikleri ondan alıkoydu ve tuzağa düşürdü. Lakin Sargon buradan sağ babasının Akki değil Laibum olduğunu öğrenmişti. Ve Akadlar bu yüzden Sargon'a sadakatle bağlanmıştı. Aslında burada kesin olarak tek bilgi Urzu Baba ve Lugal Zagesi'nin birlik olarak Sargon'a karşı bir şeyler yapmaya çalıştığı, çünkü Sargon'un Kiş'ten sonra Uruk'a gittiği doğruluk payı en yüksek bilgiler arasında. Joseph Niari'nin kitabında yorumda anlattığı gibi gayet mantıklıydı. Lugal Kiş'i kuşatan Lugal Zagesi bir sonuç alamayınca doğduğu yer olan Umma'ya İran'dan gelen vahşi Gutium çetesinin saldırdığını haber alıp güneye dönmek zorunda kaldı. Bu sırada Sargon toparlanıp güçlendi ve kendisine rakip olarak gördüğü ilk krallardan Muazzam, Muazzam Gılgameş'e surlarını yükselttiği Uruk'a saldırdı. Lugal'i burada yendi ve kendisini yeni hükümdar ilan etti. Kral ölünce dul kalan kraliçe Taşlutum'la evlendi ve karısı ona beş çocuk verdi. Bunlar Enheduanna, Rimuş, Maniştuşu, İbarum ve Abeiş Takal'dır. Sargon, Uruk'taki adam olan düşmanını bir sepetin içinde Nippur'daki Enlil tapınağına götürdü ve Tanrı'ya olan saygısızlıklarının bedelini ödemesi adına baş rahibe teslim etti. Ancak o ülkeyi Lugal Zagesi gibi Uruk'tan değil, kendi inşa ettirdiği ve halkının adını taşıyan Agade şehrinden yönetmek istedi ve merkezi kuzeye taşıdı. O zamana dek görülmüş en büyük kent Uruk idi. Lakin Sargon'un hırsıyla yüzyılların büyük limanı bu yeni kentin ihtişamının gölgesi altında ezilip gitti.